Merhaba arkadaşlar. Bugün nedense sakin başladım. Ömer da burada.
Hayırdır lan?
Bir daha buraya gelirsem video çekmeyeceğim, bunu belirteyim.
Hayır. Çekmezsen çekmesin. Ben davet edeceğim. Allah seni puh.
Aslında ben böyle Ömer'le kavga ettim. Onun açıklama videosu var. Ömer bile onun videosunu çekmiyor. Yani Ömer bu videoları önemsiz kıldı galiba. Maskeyi indirdi.
Allah puh puh.
Ömer bir PUBG'ye kızdı.
Senin puh puh.
62 PUBG'ye tükürüyor. Ama çıkmak gitmez. Bunu söylüyor. Ve burada Ömer'in sahte bilgisayarı var. Sahte bilgisayarı dövüyor. Ben de onu bıçaklıyorum. Yırttım, yırttım. Okey, okey, okey. Ömer yüzün güneşi. Ha. O.
Ama kamera.
Oh. Bilgisayar öldü, öldü, öldü. Oğlum biraz da çek lan. Çek. Allah seni. Ağzına kıracağım onu.
Bakalım mı?
Ah.
Eski hali.
Ne çıktı? Ha, yan tarafı yırtılmış şurası.
İyiyse.
Aa, Ömer gene dövüyor. Ya yeter oğlum. Beni niye dövüyorsunuz? Senin ağzını kıracağım.
Ben bunu dışta kaldım değil mi?
Ömer dur, şunları alayım. Arkadaşlar bir tane tableti şuna koyacağım. Bir burada izlersiniz arkadaşlar. Ne? O zaman şöyle çekeceğiz arkadaşlar. Gözüküyor mu gözükmüyor mu bilmiyorum ama. Bir saniye. Biz de kendi kendine kadar ama güneşten.
Açıyorum.
Onu ben açamayabilirim.
Babaanne!
Ha, açtım.
Ama kırma.
Arkadaşlar böyle kullanmayı.
Ben bir video daha çekeyim.
Arkadaşlar böyle bir montumu giyeyim. Dışarısı soğuk biraz.
Arkadaşlar beni çekemez beni.
Çekemem, dur. Montumu giyeyim. Arkadaşlar da bizi görsün. Ömer video hala kayıtta.
Ben yorumları açmıyorum. Siz dersiniz. O bir sen dersiniz. Ben onu Enes'le yapmıştım. Şimdi kıracağız onu değil mi Enes?
Evet, ağzını kırdım onun, bakın.
Ama kırma şimdi. Koy. At şimdi.
Allah.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar burada dün çay keyfi videosunun prosu var. Bize çay demledi. Hatta bakarsanız içinde hala su var. Bir bakayım su nasıl? Su buz gibi arkadaşlar. Buz.
Bu ne biçim şey lan? Buraya sakın. Biliyorum.
Osurmuk sesi çıkartabilir miyim ağzımla?
Kalk. Ağzıma geldi.
Evet, ağzımlaydı o. <laughs>
Arkadaşlar
Onun ağzını yırtacağım. İzin var mı abi?
arkadaşlar ama bir bekle. Ben bunu ilerleteyim.
Ömer adam öldürmüş gibi nasıl oldu biliyor musun?
Arkadaşlar bakın şimdi.
Böyle ağzını kır onu. O la la la.
Daha çok.
Garajın amına koyayım sizin de. Uçmayacağım, burada kalacağım. Semameri yıktın. Ömer tipi değişti. Burcu.
Arkadaşlar.
Semaver.
Ne çabuk değil mi?
Konumuz onu yıkmaktı.
Evet.
Ama Ömer semameri kırdı. Yani semameri kırdı. 2, 3. 3 dakika.
Arkadaşlar. Şimdi bakın en çekin ben bunu koydum.
Dur. O zaman dur, ben de sorun
Ama sen kaç dakika? 1, 2, 3, 5, 6.
Abicim beni bir bırak.
Bıraktın mı?
Ne zaman?
Ne? Ben bahçedeyim. Ben bahçedeyim.
Arkadaşlar.
O karton ne diyor? At çöpe.
Kıracağım ben bunu.
Onları uzatma bak. Ha.
Yo toplayacağım.
Şimdi süpürdüm onları vallahi bak.
Toplayı patlayacağız.
Yutma!
Niye?
Dur şu anda ben sana arkamdan faydan diye şeyin altına koyuyorum.
Ya ben bunu kırdım.
Ne kırıktı?
Ben bunu oynuyorum, hayır ya. Oyna.
Ya bir kere yutamıyor onlara bak dönmüyor.
Ya ben toplarım.
Bak şimdi süpürdüm. Ha?
Ben topluyorum ben.
Hayır, hayır yutma yok.
Ben toplarım.
Yutma. Döverim bak seni.
Ya ben yerden aldım toplarım.
Arkadaşlar eğer böyle bir baskınız varsa asla video çekemiyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kavga çıktı, o yüzden Ömer durdurdu biraz sonra. Kırıyor. Ne yaptın lan? Arkadaşlar durun, ışığını açayım.
Duydum arkadaşlar.
Arkadaşlar internet az çekiyor galiba. Benim internetim az çekiyor.
Evet arkadaşlar. Enes sen videoyu ne zaman bitirdin?
Oğlum ben bir 15 dakikada bitiririm.
Benimkini çek tamam mı bitirelim dedi.
Oğlum iyi hadi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün böyle yeni bir videomuz az sonra gelecek. 2 dakikalık.
Videoyu bir durdursana.
Bir saniye arkadaşlar, Ömer bir şey söyleyecek.
Sen
Arkadaşlar bu video bitsin, şey yapacağım. Yani Ömer'in videosuna yardım edeceğim. O videonun konusu ne? O videonun.
Of ya.
Arkadaşlar Ömer'in yeri doldu gene. Benim hala yerim var. O yüzden sizlerle video çekebilirim. Şimdi bu salıncağı sopayla vuruyorum. Nedense canım sıkıldı. O salıncak kimin diye sorarsanız Ömer'in. Buradaki her şey Ömer'in. Benim tabletim dışında.
Bir şey yapalım.
Aa, koy ya. Zaten bu video olmaz. Kim izleyecek bizim karton yırtıcını? Ama kartondan oyuncak yapsak bayağı izlenir. Ama izlenmeyebilir. Arkadaşlar sinirim bozuldu. Canım da sıkıldı. O yüzden vuruyorum. Bakın Semaver burada bizi izliyor. Ömer tableti temizliyor. Ben de video çekiyorum. Yani o sohbet videosunda baya baya üzüldüm. Bir aylık suyunuz kalmış İstanbul Ankara. Allah korusun. Keşke Yunanistan'a gelseydik. Oradaki Türkler Buraya gelsin. Yunanistan'da Müslümanlar da buraya gelsin. Ama Yunanistan ölsün. Fransa ölsün. İtalya ölmesin. İtalya'daki Türkler buldu aşıyı. Evet. O yüzden bu videoluk bakayım 9. Arkadaşlar like atın, izleyin. Görüşmek üzere, bay bay.